15 Şubat 2023. Değerli dostlar, hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum. Şu anda Öydem Köyü Dutlupınar Mahallesi'nin bir yerindeyiz. Bugün de sizlere köydeki yaşamdan bir parça göstermek istedim. Bizim mahalle şu dağın diğer tarafında kalıyor. Oradan aşağıya doğru bir yaklaşık bir saatlik yürüme mesafesi bir yol var. Mahallenin suyu da buradan gidiyor. Buradan böyle aşağıya doğru, aşağıda araba yoluna iniyor. Oradan da araba yoluyla yaklaşık olarak bir 3 kilometre devam ediyor. Yukarıdaki mahalleler için belki 4-5 kilometre ve içme suyu buradan gidiyor. Köyümüzde de birkaç gündür sular kesik. O yüzden bugün suyun bendine geldik, acaba bir sorun mu var diye. Yaklaşık bir buçuk saat falan yürüyüşle buraya çıktık. Şimdi de geri dönüyoruz. Suyun bendinde herhangi bir sorun yok. Ama su kesintisi nereden kaynaklanıyor? Onu henüz çözemedik. Bugün bana tertibim Mehmet Alkan eşlik etti. Çünkü ben buraları bilmiyordum. Su nereden geliyor o iyi biliyor. Onunla birlikte geldik, baktık. Tertibimle sohbetimiz oldu. O sohbeti de bu sohbetin arkasından ekleyeceğim. Tertibimin sohbetimize konuk olmasının sebebi içerisinde insanlık duygularının merhametini yaşıyor olması. Toplumda belki itibarı olmayabilir ama benim nazarımda itibarı var. Çünkü toplumda birçok bazı insanlar vardır. Toplumun çoğusu itibar göstermez ama Allah katında bir kıymeti vardır. Bazı insanlara da itibar gösterirler. Allah katında herhangi bir kıymeti yoktur. Benim tertibimin de eksiği kusuru olsa da insanın zaten eksiği kusuru olur. Ama niyeti iyi olduğundan, ondan sonra Rahman'ı düşündüğünden, Allah konuştuğundan dolayı bugün onu sizlere konuk ettim. İyi seyirler diliyorum.
Allah yasaklıyor. Orası ne kötü yerdir. Cehennem Allah dile getiriyor. Burada Allah kokusu namaz kılıyor bir de ya.
Yılın 12 ayında ben suyun peşine gezeyim. Bir sefer suya gelmemiş. Sen canım eski getirmiş ki orta canıma.
Senin su akmıyor mu şimdi?
Akmıyor ki.
Nereden götürüyorsun suyu?
İşte orada götürüyorum ama o güzel yol elimle yukarı götürüyorum.
Aşağı yukarı 2 kilometre.
Böyle ısıtlandım iş ya.
2 kilometre ha?
2 kilometre yol var ya. Ha koydum bu çok işe. Hele de bebek gece vuruldu. İki tane bütün de akşam. İkisi de bir koydum da geldim. Odunu getirdim. Ondan sonra bir daha gittim. Bir arka gene odunu getirdim. Doldurdum. Ben annem işi yaşıyorum. Ben her demişim. Bunu her dediğim. Ben annemin duası bana yeter. Anne duasını alanın asla asla engelle sıkıntısıyla karşılaşmaz. Ama babam Allah'ın huzurunda 27, 28, 30 sene üzerinde bir gün bile ben ayırmam. Ayırmaz. Çünkü ben halinde anneyim. Ondan sonra
Huzur evine niye vermiyorsun tertip? Annenin huzur evine niye vermiyorsun?
asla. Anne huzura veririm. Bir şey değil. Ben bak. <laughs> Yok. Paris içindeki. İşte Günaydın Hoca'ya bir teyze açtı. TV ekibinde.
Nere?
TV ekibinde işte Günaydın Hoca var.
Ha.
Teyzenin bir tane var açtı. Diyor ki ya hocam diyor. Bizim yanında bir komşu var diyor. 8 tane evladı var diye annesini huzuruna verdi. O da dedi, oğlan evlatla yazıklar olsun dedi. Annesini dedi 8 tane evlat varsa huzuruna evine veriyor. Oraya diye yazıklar olsun evlatlara diye ya. Ya ben şaşırdım tertip ya. Yani böyle insan anne duasını almıyor. Bir insan yaşlı insan duasını almayı istiyor da anne huzuruna verir mi ya? Allah nerede? Bak benim bu çok kişi dinlediklerim diyeyim. Adamın biri diyor ki bak. Yani güçlü kuvvetli bir adam geldi. Diyor ki Allah Resulü sahabe kiramdan diyor ki ey Allah Resulü keşke bu adam diyor Allah yolunda olsa. O da sahip peygamber diyor ki bak annesi babası yaşlı teyzesi varsa diyor Allah yolundadır. Kendi eşi büyüsü mücadele ise diyor Allah yolundadır diyor. Ondan sonra diyor ki kendi oğluna çıkmışsa diyor şeytan yanında tavrusu şeytan yolundadır diyor. Bunları ben hep dinledim. Hala hepimiz haca gittim. Hala anlatmaya başlasam birçok kişi cevabını veremez. Sen değil, sen bilirsin, sen kocasın. Ama veremez. Anne duasını almayan asla, asla yüzü gülmez. Asla.
Diyorsun.
Mümkün değil.
Ya senin yerinde başkaları olsa tertip, senin kafa çalışmıyor. Başkası olsa götürür huzur evine, o da, sen de gezersin. İşte.
Ben bak. Genelde babam sağ İstanbul'a olsun, Aksaray, Hasekas'tan emeliyat getirdim. Asla ben annemi tanımıyorum. Ya ben diyeyim, ile maaşını alın bak ona ama benim baktığım gibi bakacaksın. Yani böyle sökeyim, azalıyım asla. Sevgili Peygamberimiz değil mi? Asla değil, anneni uzma değil. Ona değil, tatlı dille, güler yüzle karşıla ki değil bu. O seni büyütmüş, 9'a karnına gezdirmiş, emek etmiş, yememiş, yedirmiş, içmemiş, içmiş, uyku uyumamış, evladı büyüsün diye. Öyle şey mi olur dedim ya.
Ben yani her yerde demişim ben asla. Ben sağ olduğum sürece ben kimseye muhtaç etmemişim etmem ben.
Götür kardeşin yanına İzmir'e dursun, sen de burada rahat et tertip.
Bakamadı dedim. Bakamadı. Çünkü Hevat biraz şeydi, asabiydi. Şimdi anam da ağırlıydı. Bak ben Allah biliyor, Peygamber sabırı bana. Çünkü ben o ortamda durmam. Ama ben annem onun olsun. Bugün varsa yarın yok. O yaşlı insanın duasını aldığımız zaman asla engelle karşılaşmasın.
Tertip seni ben niye seviyorum biliyor musun?
Neyse.
Şu sözlerin var ya, şu annem baban, annem baban bağlılığın, saygın, sevgin var ya, senin yerinde başka birçok insan olsa ne yapar biliyor musun? Alır onun maaşını yer, ondan sonra gider o yanda bu yanda keyfine bakar, anlıyor musun?
Asla.
Ama görüyorum seni yani hiç öyle bir hareketin yok.
Şimdi teyze ben burada
Ondan sonra elinden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyorsun gücün ne yetiyorsa.
ben abi teyze de geçen sene dediler ki geçen seneki işte ben bak yıllar boyu 30 sene daha 56 yaşındayım, aynı yaştayız. Yıllar boyu belki bu yaşa kadar sadece olsam ya 2 sene ya 3 sene kadar yüksüyor. Ben sırtımda oldu taşıdım bir gece bile oruç bırakmamışım. Bırakmadım. Çünkü babam da aynı bak. Mekan cennet olsun. Beni işte burada hastaneye Erdoğan götürüyorum. Aradan öteye var. Dedi ki oğlum gel dedi. Tamam dedi baba geleceğim dedim. O gece telefonla konuştuk. Ondan sonra o gece işte günü yokmuş. Allah mekan cennet olsun.
Amin.
Allah nur içinde hepimizi bütün ben götüreyim ha buradan bak Allah şahittir. Herkes anlıyor. Allah yaratmış kıyamet sabahına kadar bütün insanların hayrına götürüyor. Bunu kimse bilmez. Bunu değil ki namazıyla ciddi. Namazıyla cennetin kokusunu alamazsın. Allah öyle el vereceksin. Herkes Ankara, bütün Ankara götürüyor. Çünkü onun tabiyeti. Her tözü değil ya, otur hazırda bırak ya İzmir asla. Ben sağ olduğum sürece kimse ne istiyorsam bilirsin bak. Ne istiyorsa oturup peynir istedi ama ben bestim ki öyle dedim. Çünkü onun aldığım parayı hak ettireceğiz. İmkanım yok. Olsa ben daha iyi şartlarda yaşarım. Ben zorlukla yaşadım. Ben mücadele ettim ama Allah görüyor biliyor.
Tertip sen evli olsan hanım baktırmaz sana annene.
Olmaz. Ben annemi evli olsam ben demişim. Ben söylemiyorum. Ben anamı bir de kimseye muhtaç etmem. Çünkü o bir Allah razı olsun demesi bütün ibadetlerden üstündür. Bilirsin de demeye gerek yok bak.
Evet.
Allah'ın adını akması bir bütün ibadetlerden üstündür. Onun için evli olsam bile ben yani ben evladım şartlara evladım yoksa ben annemin beni asla yüzüm gülmez ya. Mümkün değil.
Ama hanımlar diyor ki ya anan ya ben ikisinden birini tercih edeceksin diyor.
Evlenmem o zaman. Evlenmem.
<laughs>
Evlenmem ne olacak ya?
Helal olsun sana Tertip. Seni bunun için seviyorum ben işte.
Vallahi bak ya ben teyze ben İstanbul'da evlendim. Annem izin vermedi. Lanet hastanede bir bayağı tanıştı ama gerçekten çok. Başta gibi. Anası şu bırak hastane. Olmadı dedi, ben izin vermem dedi. Dedi ki istersen daireyle de verem dedi. Annen de gelse ben bir karakter dedi. İzin vermedi. Baktım bu hastane koskoca hastane belki hepsini göster duyardım. Ya bu dedim anne burada ayıp bir şey dedi. Tamam evlenmeye bıraktım. Yere gelmedi mi? Vermem diye ben almam diye bir izin vermem. Dedim bana tamam. Benim 23 gün bayanla konuşun almayalım. Kunduz geliyor ya. Artvin hemşeri vardı diye. Artvin dedi hemşeri. Ne geldi dedim. Söyledim ben kimsem yok. Kim bakacağım? Gece tadı gelemiyor. Kunduz bir kunduz serbest. E dedim. Hem zaten o şeyi vardı. Hemşiresi annem gece gün hakıydı. Neyse tamam ve yani ben asla annemi şu ana kadar tek etmemişim etmem. Hiçbirine muhtaç etmem. Hiçbirine bakamam. Çünkü annemin halini de ben anlıyorum.
Sana helal olsun Tertip.
Çünkü aşını bir benden izin sor. Bak kaç maaşını alayan bir sebep bile yani burada şeylik yok. Bir sebep huzluya vermemişim. Ne içkiye, ne kumara, ne karkına hiçbir yere. Vermem de.
İşte seni onun için seviyorum.
Ama bak ne diyeyim?
Başkası olsa onu içkide, kumarda, orada burada yer.
He. Asla.
Anladın mı?
Bak ben Ali'ye diğer bu anne bak abone ne işi istemesen abi. Nasıl süreceğim ki istememişti. Dedi oturup hey dedi tuttu dedi. Çöpenin ama hem ben yollamış, hazırlamış yollamış. Ettim de vereceğim. Şimdi tamam da. Ya bu dünya boş dedi. Bu dünyada ne ekerseniz biçersiniz. Burayı ben bir sürü hocalarımla sen biliyorsun. İslam Hoca var, Tevekkül Açı var, anlattı gibi.
Estağfurullah.
Ya ben haçtım ben izlemiyorum ya. Ya o kadar şiddetli ki o kıyamet ki. Yani ne bileyim ya. Yani bunu vallahi bak yeminle konuşayım yani o günü kimse düşünmüyor ha. Bak beni iki ayda sus bıraktı. O gün nasıl verecek hakkını veriyor. Ben bu işte değerli su götürüyorum ben ya. İçmeye su yok. Ele ulayı hep daha burada gidelim. Ben de o sana da bir böyle bak ki burada su gideyim yetmiyor mi? E ben aldım ama orada ekini yaptım iki yerde. Ben niye bakmadım kendine? Geldim güzel. Ha burada oraya göster orada havasını aldım ki çeki baba boşandı. Hava yaptım suyu ama gördüm hiçbir demeyeceğim. Diyeceğim Ali abi.
Metin, Mehmet, Tertip.
Ben bana yazık ettim.
Seni iki şeyden seviyorum. Bir, annene çok iyi bakıyorsun. Yani belki çok iyi bakamasan bile gönlünden bakmak istiyorsun, memnun etmek istiyorsun.
Ya işte ya ama benim şimdi bak bir ev konuda sıkıntı. Ama hiçbir yer durmuyor bak. Ama şu hepsini ben bütününü ben yapıyorum ama öyle bir zaman kestiler ki. Ne çamaşır yıkayabilirim ne ben kendi elim ayağımı yıkayabilirim. Ya böyle bir şey dedim ya muhtar dedim ya. Ondan sonra demiş ki ya ki o gece şu bozu ya bak. Göreceksin şimdi şey.
İkinci sevdiğim de ne biliyor musun? Mustafa Hoca ile konuşuyoruz abimle. Diyor ki bazen Mehmet bana bir şey tembih eder Yusuf elinden.
İşte ekmek getir veya bir şey getir. Hani ben getirir asarım diyor orada. Ben unuturum diyor. Mehmet asla bir kuruş borcunu unutmaz diyor. Getirir verir diyor.
Asla ben demişim de devam de ben Mustafa Hoca'ya da diyeyim, sana da diyeyim, herkese diyeyim. Bilmeyerek ama unutmuşum, veririm. Çünkü biliyorsun da evvela kurbacı napı yok. Ama ne? Ya imkanı olsa ama yoksa unutmuşsam ben ne edeyim? Ben Ramazan'a diyeyim arkadaş bana bir kibrit olsa helal ne verecek? Ben aram asla. Çünkü Peygamberimiz hani biliyorsun Allah Resulü Peygamberimiz diyor ki bak benim gördüğüm görselci değil, çok ağlar az gülerdir diyor. Lan bak ya çok ağlar az güler. Bu dünyada değil her yapılanın bir lokma ekmek boğazına aşağı haram geçmesin.
Amin amin inşallah.
Peki bu. Bir tane bütün içi de. Bütün içi. Yok sadece da.
Tütün yasak. Zararlıdır tertip.
Sadece o zaman sadece bir tane dur.
Yok sarma içme yasak tütün.
Bir şey olmaz ya.
Bu konuştuklarımızı YouTube'da paylaşayım mı? Konuştuklarımızı YouTube'da paylaşayım mı?
Paylaş. Her tarafı. Cumhurbaşkanı he. Ondan sonra her tarafta paylaş. De ki bak Mehmet Alkan böyle böyle ben Cumhurbaşkanı burada olsaydı bir sene ben de giderdim. Cumhurbaşkanı da ben bu sene ister. Ben konuşurum. Ama burada gittim aşağı. Allah razı olsun kaymakam öncekine. Eli önce de kaymakam görüştük dedim. Bu sefer aldım ama gelmişti. Açtım. Suyu koştum yedim. Mustafa Tura. Olsun bu. Bu işi. Yok onda bir şey olmaz. Hey. Ondan sonra dedim hay kaymakam geldi dedim bu gördün dedim ya suyu koştu mu bana? Eline. Nasıl koşturmaz dedi ya. Aman aramış demiş. Öyle ben yok olmayacaksın. Adam beni kaymakama şikayet etti. Şeyin yanında.
Neyse o tarafını fazla karıştırmayalım tertip. O tarafını fazla karıştırmayalım.
Ya işte. Ne diyeyim?
Senin güzelliğin şurada. Bir, borcuna sadık olman. İki, anana hizmet etmen, elinden geldiği kadar memnun etmeye çalışman. Bu zamanda böyle bir şey yok. Adam anne baba çocuklarını ne zorluklarla büyütmüş, götürüyor atıyor huzur evine, anlıyor musun? Ne torununu görüyor, ne köyünü görüyor, ne komşusunu görüyor.
Olmaz öyle şey olmaz dedim, öyle olmaz.
Hiç öyle bir şey yok.
Çünkü he.
İkinci bir başka husus da bu zamanda herkes, yani çoğunluk Allah'ı unutmuştur, ahireti unutmuştur.
Ya başla.
Ondan sonra nasıl kazanırım, nereden çalarım, nereden çırparım, nasıl çoğaltırım bunun derdindedir. Ama sen ahireti unutmamışsın.
Ya ahireti tam ben rahmetli diyeyim gene ama ismi vermeyeyim ayıp olur.
Onu sonra şu anda şey etme de. Birisi diye ahirete kim geçmiş gelmiş. Dedim ahiretti bak. O değilsi gediysi ama Allah teke değil diyecek. O gün ki gün bugüne benzemez. O gün ben bunu da niyet etip oradan dinledim. O günkü gün o kadar şiddetli ki yani kaçacak yer arayacaklar ama yok, dünya bitti. Amel var, amel. Senin evin, yerin orada kurtarmıyor. Neyle geldi Allah huzuruna diye. Bir kulunu Allah huzuruna çağırıyor. Diyor ki ey kulum ben seni rahmetimle muamele eden bir amelinle mi? Diyor ki beni amelimle mi? Bakıyor ki yatın diye meleklerine. Bakıyor ki amelinde bir şey yok. Sevap kazanmış ama günah kazanmış. Ey hani kulum değil, sen bir şey yok. Sen amelinle muamele değil, sen amelinde bir şey yok ki. Sevap kazanmıyor, günahın daha fazla. Değil, tamam diyor ben amelimle muamele edeyim.
Helal olsun sana Tertip, maşallah ya.
Rahmetimle muamele edeyim. Ve hala anlatma bilsem bir zamanlar Ebahattin ha burada dedi, ha burada odun götürüyor o güzel. İnsan o güzel orman içinde onsuz kalır mı ya? Ha bu kadar odun götürüyor. Orman içinde kalsam ben o öyle gün ne oluyor? 2 saat 3 saat uyuyayım anlamış mı? Sabah sabah uyuyor. Anne uvası bambaşka bir cevap. Baba da aynıydı. Baba cennetle cehennem arasında perdedir. Hep böyle dinlediklerim Allah anlatsam burada değil, her yerde diyemem değil ki sen. Ya o zaman nasıl dedim oraya gir. Orada ne ana var, ne baba var, ne dayı var, hiç amel var, amel.
Annen baba annen sana zaman zaman kızıyor mu? Kızdığı oluyor mu?
Ya yok, o hissin o, haklıdır. Haklıdır. Ben anam kızmaz ama anam haklıdır.
Eyvallah Tertip, teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol. Sen ya bu vicdan yok bunda ya. Allah korkusu da yok bunda ya.
Delmişler mi o boruyu?
Ha?
Boruyu delmişler mi?
Elmiş tabii bu. Orada bu öyle bir şey olmaz ki ya.
Allah Allah.
Ha? Demek ki Efe, abi. Şuraya baksana. Araç gibi su var ya. Buna kazanmış.
Buradan mı patlamış?
Nereye yaptı ya?
Bu ne olmuş ya ağacın başı?
Ya spor. Geçen sene orada ölmüştü.
Oradan akıyor bak. Nereden?
Oğlum yapılmaz mümkün değil çünkü hala.